İstanbul Havalimanı yolunda motosikletiyle bir hafriyat kamyonuna çarparak şehit olan jandarma uzman çavuş Ali Cenk Yenier son yolculuğuna uğurlanıyor. Yenier için bugün İstanbul Jandarma Komutanlığı'nda tören düzenlendi.
Yerlerinize! Marş!
Hafriyat kamyonu hatalı dönüş yaptı. Motosikletiyle kamyona çarpan uzman jandarma çavuş Ali Cenk Yenier şehit düştü. Şehit uzman çavuş İstanbul İl Jandarma Komutanlığı kışlasındaki törenle memleketine uğurlandı. Törene İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ve İstanbul İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Nuh Köroğlu da katıldı.
Böylesine kahraman, fedakar ve cefakar örnek bir karaktere sahip evlat yetiştirdikleri için ailesine şahsım, teşkilatım ve milletim adına minnet ve şükranlarımı sunuyorum.
Şehit asker için düzenlenen tören sona erdi ve şu sıralarda naaşı omuzlara alınmak üzere. Uzman çavuş Ali Cenk Yenier'in cenazesi toprağa verilmek üzere memleketi Adana'ya gönderildi. 35 yaşındaki tim komutanı Eyüp Sultan İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görev yapıyordu. İstanbul Havalimanı yolunda devriye görevindeydi. Kemerburgaz mevkiindeki Makyol Köprüsü'ne çıktığı sırada hatalı U dönüş yapan bir hafriyat kamyonuna motosikletiyle arkadan çarptı. Yenier hastaneye kaldırıldı ancak tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Kemerburgaz yolu daha önce de sık sık hafriyat kamyonu kazalarıyla gündeme gelmiş, can kayıpları yaşanmıştı. Kural hatası yaparak uzman çavuş Ali Cenk Yenier'in şehit olmasına neden olan kamyon sürücüsü adliyeye sevk edildi.